Selamlar. Edain Mod'un kurulum videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır istiyordunuz bunu benden. Ben de her defasında zaten çok basit diyerek işin içinden çıkmaya çalışıyordum açıkçası. Çünkü gerçekten öyle. Ama yine de isteyen arkadaşlar için hazır kendim de kuruyorken bir videosunu çekeyim dedim. Eğer ki videoyu faydalı bulduysanız ve bana destekte bulunmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bunlar benim için en büyük destek. Şimdiden teşekkür ederim yapanlara. Olay şu arkadaşlar. Edain'i oynamak için ee, bu arada diğer hani normal B F M iki ve Rise of the Witch King'in kurulumunu da bilmiyorsanız onların kurulum linklerini de açıklama kısmına ekledim. Oradan onlara da ulaşabilirsiniz. Her birinin e, şeyi de var, rehberi de var. Rehber videosu da bulunuyor kanalımda. Ayrıca teknik sıkıntı yaşarsanız da Discord sunucumuza katılıp teknik destek kanalına yazıp yardım talep edebilirsiniz. Fakat videoda anlattığım hiçbir şeyle alakalı lütfen yardım talep etmeyin, yardımcı olmayacağız. Onun haricinde olağan dışı hani videoda gösterdiğimden farklı bir sorun çıktığında elbette sonuna kadar yardımcı olmaya çalışırız. Fakat videoda zaten anlatıyorken bir de oradan şimdi neye basacağım, şimdi neyi yapacağım, buna mı basacağım, bu nasıl olacak falan gibi söylemlere maalesef yardımcı olmuyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi Edain Mod nasıl kuruluyor? Öncelikle B F M ikinin, bakın B F M ikinin ilk oyunun bir nokta sıfır altı modunda olması şart. bir nokta sıfır dokuz olmaz. Daha sonra Rise of the Witch King'in iki nokta sıfır bir modunda olması gerekiyor. Farklı bir mod, Age of the Ring vesaire kurulu olmamalı. Ee, ve de hiçbir şekilde iki nokta sıfır ikide olmamalı. iki nokta sıfır birde kullanıyor bu mod çünkü. Nasıl yapacağız? Bakın indirdiniz Edain dört nokta beş. Son sürümümüz bu, dört nokta altıyı bekliyoruz. Yıllardır yaşlandık. dört buçuk var şu an, dört nokta beş. Bunu ne yaptık? Sağ klik yaptık. Ben Windows on bir kullanıyorum. Windows on kullananlarda da aynı seçenek çıkıyor zaten. Bakın ben tümünü ayıklaya basıyorum. Hedef dosya seç diyor. Şuradan ben masa üstünü seçeceğim. Ayıkla yapıyorum. Hemen hızlıca çıkartacak onu. Yani burada amaç e, o mevcut dosyanın içerisindeki uygulamayı R A R'dan çıkartmak. Hiçbir şekilde bakın kurulum yaparken çok minik istisnalar olabilir fakat uyarıyorum. Hiçbir şekilde arkadaşlar e, şey yapmayın. Bunu R A R'ın içerisinden kullanmayın. Yani üstüne şu şekilde iki kere tıklayıp hadi buradan bunu açayım yapmayın. Önce çıkartın, yoksa okumuyor adam akıllı. Dediğim gibi çok küçük istisnalar olabilir. Ama onun haricinde yok ki ben bile yanlış yaptım bakın. E, tümünü ayıkla değil şey yapmak lazımdı. Burada diğer seçeneklerde şurada bir şey olacaktı. Hani klasörün içine ayıklıyor direkt. Neyse önemli değil. Ne yaptık? Hemen bir tane yeni klasör açayım kendim. A S D A S D yazdık. Şöyle bakın içine attık. Şimdi buradan iki kere tıkladım.
Tanımadığı için bakın korudu diyor. Yine de çalıştır dedik. Bu benim bilgisayarıma özel bir şey. Sizde de yaşanabilir. Buradan Almanca mı İngilizce mi onu soruyor size. Direkt uygulamadan çalıştırıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu ikisiyle sizin işiniz yok. Bunlar uygulamanın ihtiyaç duyduğu Windows dosyaları. Sizin yapacağınız tek şey uygulamayı çalıştırmak ve kuruluma devam etmek. Ok dedik. Hoş geldiniz diyor. Next dedik. Kabul ediyorum. Next. Next. Diyor ki bakın üç nokta yedi yüz seksen beş yani yaklaşık dört gigabayt falan kuracağım diyor. Full mü, custom mı, bunları falan da şey yapmayın, hiç ellemeyin. Next dediniz, install dediniz. Bakın başladı kurmaya. Evet, kurulumumuz bitti arkadaşlar. Şimdi burada soruyor bize. Diyor ki Edain mod, modu başlatayım mı diyor. Launcher'ını başlatayım mı diyor. Bakın burada şunu aktarmak istiyorum size. Biz şu an teknik olarak modu kurmadık. Yani kurduk fakat nasıl? Bu oyunun bir launcher'ı var. Yani e, modun açılmasını sağlayan, belki League of Legends ya da Valorant oynayanlarınız falan vardır. Nasıl onda oynaya basıyoruz hani daha sonra geliyor. Hani bazı oyunlarda şey olur ya veya şimdi benim kanalın yaş ortalaması yüksek malum. Oradan örnek vereyim. Mesela zamanında Silk Road Knight oynayanlarınız falan vardır. Örnek veriyorum. O tarz düşünün. Ne yapılıyordu? İşte kullanıcı adı giriliyordu, şifre giriliyordu falan. Sonra login'e basıyorduk, giriyorduk. O muhabbet gibi. Bu modun da kendine özel bir arayüzü var diyelim. Şu an onu kurduk. Şimdi ben bu arayüzü başlatmasını istiyorum. Finish'e bastım. Bakın hayır'a basarsanız diyor Almanca açacağım. Evet'e basarsam İngilizce devam edeceğim. Hangisi olsun diye. Evet dedik, İngilizce açılsın diye. Bakın bu arayüzü Edain modun. Burada bunun birçok şeyi var. Ee, özelliği var. Göstereceğim. Bakın bin yüz yirmi üç megabayt yani bir gigabayt falan update'i varmış. Şimdi gösteriyorum neyin ne olduğunu. Play'e basarsam Edain modu açacak. Disable moda basarsam Edain modu devre dışı bırakacak. Yani normalini oynamak isterseniz B F M'nin. B F M Rise of the Witch King'in daha doğrusu. Update'e geldiğinizde buradan önce arıyorsunuz. Acaba oyuna güncelleme gelmiş mi diye. Daha sonra update basıyorsunuz ve indirmeye başlıyor. Yani oyuna gelen güncellemeyi siz manuel indirmiyorsunuz arkadaşlar. Oyun kendi kendine indiriyor arayüzden. Böyle bir güzelliği var bu modun, Edain modun. Burada da Options Tools, araçlar, gereçler. İşte dili ayarlıyorsunuz. Volume, ses, Shell Map, işte bu etrafı şey yapan, e, arayüzün teması hangisi olsun muhabbeti. Resolution'ı bakın buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çözünürlük. Oo, bin sekiz yüz kırk şey varmış. Güzel. Onun haricinde pencere ekranını alabiliyor. Hani pencereli ekran moduna gelebiliyor. Bu da deneysel e, performans arttırma moduymuş. Neymiş? Ne yapıyormuş?
Yani henüz deneysel olduğu için önermiyorum. İşlemcinin daha yüksek şeyde performansta çalışıp oyunun performansını ve e, stabilliğini arttırıyormuş anladığım kadarıyla. Yani kullanmayı tavsiye etmem çünkü henüz ne kadar iyi olabilir. Zaten otuz F P S <laughs> oynayabiliyoruz oyunu en fazla, eski bir oyun malum. E, şuradan bakın. Buradan da oyun tekrarlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Ben buna bastığım an muhtemelen beni replay şeyine atacak, klasörüne atacak oyun tekrarları için. Bu da diyor ki eğer diyor oyun açılırken hani böyle Yüzüklerin Efendisi'nin şöyle kare ekranda şeyi açıyor ya, ilk açılırken çıkıyor ya böyle bir resim çıkıyor önümüze. O çıktığında diyor eğer diyor sıkıntı yaşıyorsanız, oyun donuyorsa diyor Options I N sıkıntısı vardır diyor. Ee, ben onu kurulumlarımda göstermiştim. Çok basit bir şey. Onu tamir ediyormuş. Yine önemli bir şey değil bu da. Ya genel olarak böyle. Az önce Edain nasıl kurulur diye merak eden arkadaşlar için kurduk diyebilirim. Şimdi play'e bassam oynayacağım. Olayımız budur. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına kısmında sorabilirsiniz. Discord sunucumuza katılıp yardım talep edebilirsiniz. Fakat lütfen teknik desteği yorumlarda beklemeyin. Bazı arkadaşlar yorum kısmına şu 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 şöyle oldu, şöyle oldu, ne yapsam düzelir falan yazıyor. Oradan yirmi tane yorum uzatıp onu açıklamanın manası yok. Ben de Discord'a davet ediyorum. Discord'a katılım linki de açıklama kısmına ekledim, mevcut. Yeni ekledim, herhangi bir şekilde çalışmamız söz konusu değil, haberiniz olsun. Okey, kendinize çok iyi bakın o zaman. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.